Burada bir kadın var, hem de başaran bir kadın var. Bunları ellerinle yapıyorsun ve çok zevklisin. Hoş geldin sevgili Eda Ergül, şapka ve aksesuar tasarımcısı. Aman Allah'ım, yaz geliyor ve bize mutluluklarla geldin. Çok teşekkür ederiz. Biraz anlatabilir misin? Nelerden ilham alıyorsun?
Aslında şöyle yani e, kendim aksesuar kullanmayı çok seviyorum. Şapka kullanmayı çok seviyorum.
Çok da güzelsin.
Ee, özellikle çok teşekkür ederim size öyle. Ee, özellikle hani şöyle yapacağım diye masanın başına hiçbir zaman oturmadım. Tamamen önümdeki malzemelere göre aklıma o an ne gelirse o şekilde e, tasarlıyorum.
Ger- gerçekten çok güzel. Yani yaz kapıda hani böyle bunları kullanmak çok önemli.
Evet.
Peki nedir bu trendlere göre böyle bu, bu yıl biraz daha süslü müyüz? Ben
Ya şöyle aslında trend olarak değil de yani insanın tarzına göre şekillendiğini düşünüyorum ben.
çok hoş değil mi?
Çok güzel. Ee, şimdi ben çiçekli de seviyorum örneğin. Ee, bu şekilde daha etnik model de seviyorum.
Evet. Takar, taksana Eda.
Tabii hangisini takayım?
Çünkü hani kişi hangisini istersen, yaptığı şeyi kendine yakıştıran insan çok önemlidir bence.
Bunu takayım.
Bir sen de görmek istiyorum. Bakalım. Ay, ne kadar güzel.
Şöyle olabilir.
Harika.
Çok teşekkürler.
Peki çeşitli malzemelerin var. Özellikle e, yani neden ilham alıyorsun? Bu pandemide bunu biraz daha geliştirdin mi?
Evet, aslında ben e, iki bin on yedide başladım ama pandemi biraz daha beni e, ilerlememe sebep oldu.
Hı hı.
Evden çalışmaya başladım herkes gibi. Aynı zamanda çalışıyorum çünkü. E, ondan sonra ben tabii biraz daha bir şeyleri hızlandırmak istedim. Etrafta bayağı böyle hastalık vesaire olunca e, nasıl neler yapabilirim diye düşündüm. Yani önüme çıkan her malzemeyi aldım açıkçası.
Çok güzel.
Çiçekler, e, pomponlar, işte taşlar. E, aklıma ne gelirse o şekilde yapıyorum.
Hepsini aldın. Çok da güzel olmuş.
Evet.
Bugün bizim için de bir şapka tasarlayacaksın burada.
Evet, yapacağım.
Ay bunlar da harika. Nasıl bir şapka yapacaksın?
Bugün yaz için hem çiçekli hem de e, pompondan oluşan, yani tüylerden oluşan bir şey yapacağım.
Tamam, peki o zaman seni şöyle şapkanla baş başa bırakıyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Çünkü bir telefonum varmış, hemen almak istiyorum. Pozitif güzellik bir de negatif güzelliği konuşacağım sizinle az sonra.
Peki.
Ama önce selamlar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar. Kiminle görüşüyoruz?
İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Esra Ersoy Ankara'dan aradı bizi. Buyurun efendim.
Evet, merhabalar. Ben yirmi dokuz yaşındayım. Ee, bu yaşıma kadar her zaman duygularımla hareket ettim. Ön sezilerime de çok güvenen bir insanım. Ee, ama bazen mantığımla da karar vermek zorunda kalıyorum. Ama bunlar genelde yanlışa götürüyor beni. Hislerimi daha fazla e, öne çıkarmak istiyorum. Hep Metin Aran'ın da e, hem yazılarını okuyorum hem yeni kitabı çıktı zaten, bunu da bekliyorduk uzun zamandır. Ama hislerimi daha iyi kullanmayı e, nasıl geliştirebilirim? Kendisinin de asıl hakikat histir diyor her zaman. E, nasıl geliştirebilirim? Daha fazla hislerime güvenebilirim.
Wow, güzel bir soru. Teşekkür ediyoruz.
Şöyle, genelde insanlar e, bu sarkaç etkisi dediğimiz bir etkiyle davranabiliyorlar. Yani aşırı duygusal davrandığınızda bir süre sonra zihin burada yoruluyor, aşırı mantığa geçiyor. Bu dengesiz salınımlar, psikolojide de bunun örnekleri var. Bu dengesiz salınımlar kişiyi Buradan sıkıldığı için buraya aşırı götürüyor. Mesela sürekli ağladın, gittin müzik çalıyor, kahkahalar atıp dans ediyorsun. Şimdi diyor ki bak ne mutlu. Tamam da mutluluk öyle bir şey değil. Aslında o bir başka bir zihin yapısı. Mani deniyor buna. Yani farklı farklı durum.
Uçlarda yaşamak.
Burada
Kadın isterse her şey olur bir umut ve neşeyle. Kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde. Aşılır engeller yok olur, gel beraber el ele. Her şeyi boş ver sen de güven kalbinin sesine.